İyi akşamlar R T Alp. Ee, şimdi bir arkadaşımız çok yazmış ama şunu söyleyeyim. Yüzden çıktı arkadaşlar R T A. Ee, yüzden çıktığı için e, artık ben bunu yapıyorum. Bir daha şey üyelere özel yayınlıyorum biliyorsunuz senetleri. R T A için aslında çok da şey bir şey yok. Ee, çok karmaşık değil tablo. yirmi lira civarı, yirmi bir civarı şu aralar. yirmiye pek gitmiyor. E, dip kısmı da bunun on sekiz e, diyebilirsiniz. Hani kapanışları alırsanız on sekiz, hatta on sekiz kırktan on sekiz altmıştan alta bir kapanış vermedi. Gün içi hareket oldu, onu söyleyeyim, on yediye kadar da. Kapanış e, hesabıyla olmadı o fiyatlar. <clears throat> Yani görülür. Orası da görülür. Yani on yedi civarı da görülür, ayrı bir konu. E ama bir süredir ya bu yirmi bir civarları yirmi alınıyor orada. Bir yukarı doğru iki yüz gün ortalamaya. iki yüz gün ortalamadan son videoda anlattım bunu. Tekrar satışlar geliyor. Yani R T A'da ağır aksak, hani dipleri yukarı kalkan bir akım var. E, onu söyleyeyim. Hani şuradan bir trend çizgisi alırsanız biraz böyle dipleri yukarı zorluyor. O ağır aksak bir şeyler yapmaya çalışıyor ama öyle yeterli bir momentum yok. Majör bir yükselişe işaret eden. E, çünkü kar da çok oluyor. Yani özellikle aşağıda çok işlem günü geçiyor. E, uzuyor iş. İş uzadığı zaman alanlar, edenler, oradan maliyetlerinin sayısı belki çoğalıyor. Biraz da R T A alışkanlık mı yaptı vat-, vatandaşta? Herhalde ben de öyle tahmin ediyorum. Hani hızlı hareket etti. Şimdi pandemiden beri çok hızlı hareket etti R T A. İnanılmaz. Düşerken hızlı, çıkarken hızlı. Bir de doğru yerde böyle denk gelip alan varsa destekte, o dirençte falan sattığı zaman e, piyasada şey onu kolluyor gibi böyle sanki şey oldu. Durum oldu. Biraz bir yükseliyor. Orada hemen satışlar başlıyor. Yani dolayısıyla e, burada bakalım, önce bir şey görmek lazım. Tekrar iki yüz gün ortalaması geçilmesi lazım. yirmi dört. Arkasından yirmi altı buçuk üstüne bir hareket. E, bir de kalıcılık olursa bakın o önemli. Yani gitti geldi abi, o bizi ilgilendirmiyor. Gitti geldiği zaman olmuyor. Yani bir şey kıramazsınız gitme gelmeli. Atıyorum yirmi beşe gitti, bir gün kaldı, geri geldi. Yani onu hemen kırılım kabul edemezsiniz. O yüzden kalıcılık tekrar iki yüz gün üstünde o olumlu yansır. Ee, dolayısıyla bu takip edilebilir. Yani önce yirmi dördün üstü, ikinci etapta da mutlaka tabii yani tekrar bir yukarı yön yaparsa yirmi altı buçuk civarlarının üstü ki yeni bir tepeyle yoluna devam edebilsin R T A L. Hacimler e, çok düşük bir seviyede. Yani şu elli gün etrafında şu an fiyat aslında. Yani çok kopamadı aşağı yönlü. elli gün yirmi iki yirmi altıda e, fiyat da işte burada bütün ortalamalarda artık bir araya girmişler. yirmi iki kırk yirmi üstel, yirmi iki sıfır ikide sekiz.
Çok fiyat ortalamalardan kopamadı ama bu genelde şey olabilir. Çok sünerse böyle özellikle. E, yani şurada da bakın benzer bir tablo var. Ortalamalar hepsi bir araya toplandığı zaman bir kırılıma da işaret edebiliyor bazen. Onu aklınızda olsun. E, yani bu yukarı doğru olursa dediğim gibi o dirençler belli. O dirençleri takip etmek lazım. Aşağıda da destekleri de belli. Bu şu anda bir destekte zaten kısa vade. Hani ara bir destek gibi yirmi bir buçuk civarları. E, kırılırsa bakın yirmi elli var. Aşağıda on dokuz yetmiş civarları var. Oradan aşağısı zaten videonun başında söyledim. Durum bu. Burada alınıyor, satılıyor güzel güzel. kırk üç R S I ya R S I olarak gene olumsuz bir yerde. Öyle çok olumlu bir R S I seviyesi değil kırk üç. Buradan biraz daha tabii destek kırılımı ile beraber derinleşirse o R S I'de güç kaybı e, olumsuz bir işaret. M A C D negatif, e, negatifte devam ediyor şu an. Durum bu. E, dediğim gibi hızlı hareket ediyor. Belli olmuyor sağ solu. Gün içi fitilleri çok oluyor bunun. Gittisi geldisi. E, dolayısıyla riskinizi yönetirken bunları da göz ardı etmemek lazım. Yani e, hani direnç ve destek takibini ve oradaki disiplini iyi sağlamak lazım diye düşünüyorum. Ha, buradan geri gitmemesinin sebebi de şey olabilir. Ben temel analizini bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Öyle çok ilgilendiğim yok. Ee, artık F K çarpanları, yani daha doğrusu temel olarak e, özellikle fiyat kazanç ve şey ne kadar hani karlılık, e, bir sermaye birikimi var mı burada? İki vardır diye tahmin ediyorum. Yani oldukça da iş yaptılar. Yani o arkadaki beş liralık on liralık R T A L de çok geride kalmıştır artık. Temel anlamda. Hani buradan aşağı çok düşmemesinin sebebi o temel analizde olabilir. Bunlar fabrika yapıyordu en son bildiğim, yaptılar mı onu da bilmiyorum. Yani diyorum ya, ben temel analizle çok ilgilenmem. Haberleri de çok takip etmem. O beni ilgilendirmez. Ama e, bir beklenti varsa genelde öyle olur. Beklenti olduğu zaman belli bir seviyenin altına pek inmez yani. Orası bir alım fırsatı olarak görülüyor yatırımcıda. E, sebebi de budur belki burada sağa doğru, hani majör anlamda henüz bir sağa doğru yayılmasın, yani bir düşüşe dur demesinin sebebi o da olabilir. Uzun taşıyacaksanız da bu gelişmeleri takip etmenizi tavsiye ederim. Yani bir firmayı tanıyan bir temel analizci e, bir baksın yani bilançolara falan, e, projelere, şeylere ne, nasıl gidiyor, yani hangi aşamada karlılık ne kadar bekleniyor, bunları da takip etmenizi öneririm. Çünkü çok terste olan da vardır. Burada ellilerde kalan vardır yani eminim. E, hele o arkadaşlar için tabi bu gelişimler firmanın e, sanayi kolunun, daha doğrusu üretiminin e, artması, bu gelişmeler onlar için çok daha anlamlı bir e, veri olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.